Şimdi harikalar diyardayız. Hadi buraları gezelim. Gezmeye başlayalım.
Burada tüm çizgi film karakterleri var.
Bineyim mi ya şuna?
Hayır hayır.
Dinozordan kayalım mı? Hı?
Taş devri.
Bir de içine gireceğiz mi? Ben yürüsem ama girmeyeceğim sen.
Duru. Fred Çakmaktaş.
Evet. İçine gireyim mi?
Vilma.
Bana bakalım. Ay şuraya girelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Nasrettin Hoca'nın yanına gidiyoruz.
Güzelim benim. Hiç dereden maya çalınır mı?
Göle maya çalıyor Duru.
O zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Çok yandım.
Çok sıcak değil mi? Ha, Keloğlan da varmış bak orada.
Çok.
Keloğlan, Keleşoğlan. Annesiyle birlikte.
Anne ben eşeğe bineceğim. Anne eşeğe bineyim mi? Anne.
Efendim.
Eşeğe bineceğim.
Gel. Binebilecek misin ben tutmadan?
Ben bir sihir yapıp bineyim.
Sen şöyle dön bakalım.
Hadi bakalım.
Duru sihirin işe yaradı.
Ay.
Binebildin.
Evet. Keltoş.
Keloğlan'ın eşeğine bindi Duru. Keloğlan, sen ne diyorsun bu duruma? Ha, yapacak bir şey yok değil mi? Aynen.
Ya.
Duru, ne oldu anneciğim?
Uykucuyu bulamıyorum.
Uykucu. İçeride uyuyor mu? Sen bugün kimlerle oynuyorsun? Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerle mi oynuyorsun?
Evet.
Hepsi de çok tatlı değil mi?
Ama şey anne.
Efendim?
Affedersin ama kolu kırılmış.
Kolunu kırmışlar, evet.
Geçmiş olsun. Oy ben senin.
Burada da Pamuk Prensesimiz var. Duru Pamuk Prenseslerle oynuyordu. Nerede bir bakalım. Kırmızı başlıklı kız Duru nerede? Gördün mü? Yoksa o da mı seninle babaannene gitti? Bir bakalım, biz de gidelim bakalım. Duru, ne yapıyorsun burada kurtla birlikte? <laughs> Sen kurtla ne yapıyorsun? Yoksa sen tanıyamadın mı?
Hemen bekçiyi çağırmamız lazım.
Duru, yine nerelere gittin? Duru'yu hemen her yerde yakalayabiliyoruz. Evet, burada. Ne yapıyorsun kızım burada?
<laughs> İyiyim.
<laughs> Bak gel, burada Safinaz var, Temel Reis var.
Bak ne yapacağım.
Evet. Çok izlemiştik küçükken Temel Reis'i.
Merhaba kardeşim. Oy be senin.
Duru bak.
Ne?
Deniz kızı.
Çıkayım mı?
Yok, sıcaktır anneciğim.
Şu değil. Çıkıyorum.
Tazmanya canavarı.
Ne yapıyorsun kardeş?
Duru al bir elma. Al bir elma anneciğim. Hadi afiyet olsun. Al şuradan da bir tane havuç. Bugs Bunny'den.
Cezası var mı kardeş?
Bugs Bunny'den bir de havuç al.
Anne beni buradan bir çeksene.
Duru neredesin? Duru kayboldu. Duru. <laughs> Duru Mickey farenin arkasına saklanmış.
Kapınızı aç.
Açın kapıyı.
Baskın. Ben biliyorum.
Tweety.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Çok güzel bir gündü. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.